Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici Y S K'nın Van kararına tepki gösterdi. Bunlar bize göre teröristtir. Terörist değilse bile terör sevicisidir. Ona göre muamele görmeliler dedi. Basın mensuplarıyla iftarda buluşan Destici yerel seçim sonuçlarını da değerlendirdi. Kazananları ayrıca tebrik etti.
Yüksek Seçim Kurulu'nun Van kararını eleştirdi. Mazbatanın DEM Parti adayına verilmesine tepki gösterdi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kafa tutanlar, hukuk tanımayanlar elbette ki bunun karşılığını misliyle göreceklerdir. Bunlar bize göre teröristtir. Terörist olmasa bile terör sevicisidir ve bize göre de o şekilde muamele görmelidirler.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici basın mensuplarıyla iftarda bir araya geldi. Destici, DEM Partili Abdullah Zeydan'ın sözlerini hatırlattı.
Bu karar bizim içimize sinmemiştir. Her haliyle sinmemiştir. Birincisi, açıktan P K K'lı olan birisinin devlete, ülkeye, millete meydan okuyan, P K K sizi tırnak içinde tükrüğüyle boğar diyen bir eşkıyanın Van gibi kadim ve büyük bir şehrimize belediye başkanı olmasının yolu açılmıştır.
Destici seçim sonuçlarını da değerlendirdi. Sivas Belediyesi'ni kazanan Büyük Birlik Partisi'nin seçimden başarılı çıktığını söyledi.
Sivas gibi büyük bir şehrin il belediye başkanlığını da kazanmış vaziyetteyiz. Bu anlamda Büyük Birlik Partimiz çok başarılı diyebileceğimiz bir sonuca imza atmıştır.